Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, evime yeni ulaşan yine bir ürünle karşınızdayım. Einhell torklu vidalama, torklu matkap, torklu somun sıkma. İnternette birçok adı var. Piyasada da birçok ismi var. Torklu sıkma diye genellikle geçiyor. Somun sıkma, vidalama. Arkadaşlar bu ürün iki yüz on beş mili tork. Yani daha önce videosunu çektiğim ürünler yüz kırk mili tork, yüz seksen mili torktu. Bu da iki yüz on beş mili tork. Bir de bunun bir üstü çıktı. Tam profesyonel. Daha Türkiye'ye gelmedi. üç kademeli dört yüz mili torka kadar yükselebilen akülü bir ürün gelecek arkadaşlar. O da ne zaman gelirse en kısa zamanda alıp onun da tanıtım videosunu çekeceğim. Arkadaşlar bu ürünün en çok e, insanların tercih etme sebeplerinden bir tanesi bijon söküyor mu sökmüyor mu? Gerçekten somunu kıracak kadar sıkıyor mu sıkmıyor mu? Çok merak edilen konular var ve bu ürünü birçok markayla kıyaslıyorlar. En başta Devat'tan. Devat'ın çünkü bu konudaki ürünü çok çok iyi bir yerde, noktada. Genelde Devat'tan kıyaslıyorlar. E, Devat'tan kıyaslandığı için arkadaşlar Devat'ınkisi piyasada şu an altı bin, beş bin, yedi bin segmentlarında gezen bir piyasa segmentinde. Bu arkadaşlar ürün sadece kendisi bin dört yüzden bin altı yüz arası piyasada her yerden ulaşabileceğiniz bir ürün. Akü'yle beraber iki buçuk milyar bir üründen bahsediyorum. E, bu ürünü daha ben de yeni kullanacağım için hani ne kadar iyi ne kadar kötü olduğunu size bir şey diyemiyorum. Ama bir alt segmentini uzun zamandır kullandığım için yüz seksen mili torkunu gayet süper, başarılı bir ürün ve gayet de güzel somun sıkıyor. Ben ondan çok memnunum. O da ortalama bir buçuk yıldır falan, ben de bir buçuk yıldır kullandığım bir ürün cihaz. Arkadaşlar şimdi bunun da açılışını yapalım. Ondan önce söylemek istediğim bir nokta ikiymiş arkadaşlar. Ağza, ağzı bu şekilde geliyor. Yani lokmaya direkt uygun geliyor. on sekiz volt zaten. iki yüz on beş mili tork. Ee, kömürsüz sistem yine. Enerji tasarrufu yapsınlar diye kömürlü sistem değil. Arkadaşlar başka ne demişler? iki yüz, iki yüz doksandan üç yüz milim. Yani o büyük bir ihtimal devirdir. Bir ona da bakmış olalım şimdi. Kutudan küçük bir garanti belgesi çıkıyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu hiçbir işe yaramıyor. Fatura önemli. Yani ürünü sipariş verdiğinizde gelecek faturayı kesinlikle kaybetmeyin ya da fotoğrafını çekin, çıktısını alın. Çünkü üründe bir sıkıntı olduğunda ondan birebir değişim veya tamir yapılıyor. Küçük bir kutu da geldi. Yine şöyle direkt açacağım. Kemere bağlantı aparatı. Çevirici var. Şöyle göstereceğim. Arkası lokma. Buradan çevirici. Şimdi onu da göstermiş olacağım detaylı bir şekilde.
Arkadaşlar benim çok uzun zamandır beklediğim bir cihazdı. Ağırlık olarak da gayet güzel. Diğer bir alt segmanından en fazla yüz gram ya da yüz elli gram ağırlık, ağırlık olarak. O da büyük bir ihtimal buradaki sistemden kaynaklanıyor. Arkadaşlar baktığınızda gayet hoş, kibar, sağ sol, yine led ışıkları var üç tane. Şalter sistemi gayet kibar bir cihaz. Hatta şunu da takmak istiyorum. Gayet şık aslında. Bayağı şık arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar çeviricisi burada. Hafif bir mıknatısı. Yani şurada delikler var. Büyük bir ihtimal bir şey takınıyorduk ama bana gelen poşette bir şey çıkmadı. Vida tarzı şuradan belki görüyorsunuz. Deliğin içinden bir geçiş olabilir. Çünkü şunda da bir delik var. Bunda da çıkmasın diye belki bir vida tarzı, bir çivi tarzı bir şey sıkıştırılabilir. Arkadaşlar çeviricinin şurada ucunu taktıktan sonra şu küçük aparatları takabiliyoruz. Onluk veya sekizlik yıldız vida ucu takıp vida atabiliyoruz. Hatta bir tane vida atmak için göstereceğim arkadaşlar. Yıldız ucu takıyorum. Çok hızlı bir şekilde yalama yaptı arkadaşlar. Çünkü çok güçlü bir cihaz. Yani zorlamamam gerekiyor. Tutuyor. Anında yalama yapıyor arkadaşlar. Ek yerine atayım. üç dört kat. Direkt yalama. Arkadaşlar çeviricisi bu şekilde. Bunları zaten uygun uçağa takın. Şöyle lokmaları göstereceğim. Şunu çıkardığınızda ben genellikle hep çeviriciyle kullandım. Bunları almıştım zamanında. Neyse bunu çıkartamadık. Sıkışmış. Neyse bu çıkmadı. Sıkışmış. Arkadaşlar on yedimiz var. Direkt bu şekilde oluyor. Gayet de güzel. on dokuz. Genellikle bijonumuz zaten on dokuz arkadaşlar. Bijon sökme on dokuz olduğu için videonun devamında onu izleyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar elimde olan bir yerde size bir civata somun sıkmayı göstereceğim. Yani nasıl sökünüyor, nasıl takınıyor. Anahtarla da denemesini yapacağız. Güç olarak. Arkadaşlar şu an on dokuz bir tane somunumuz var burada. Şöyle bir sökmesini göstereyim. Bu şekilde.
Şimdi anahtarla bunu gerçekten söküp sökememe konusunda. Arkadaşlar eğer ki bu cihaz gerçekten böyle sıkıp da söküyorsa mükemmel bir şey. Bakın ben sonuna kadar sıktım. Şimdi cihaz daha sıkacak mı? Tekrardan sökmeye çalışacağım. Arkadaşlar samimi söylüyorum. Yani acayip güç harcıyorum sökmek için. <clears throat> Yani cihazın sıkması ve sökmesi. Zaten bijon üzerinde de göstereceğim için arkadaşlar bijonların ne kadar sağlam olduğunu biliyorsunuz. Gerçekten güzel sıktı ve sökerken ve sıkarken gerçekten çok zorlandım. Yani büyük bir anahtarla. Cihaz bence performans olarak çok iyi. Şimdi onu bijon üzerinde göreceğiz. Gerçekten arabanın bijonunu söküyorum. Çünkü yabancı ülkelerde çekilen videolarda özellikle bijon söküyorlardı. Ben de merak ediyorum. Gerçekten bijon söküyor mu, sökmüyor mu? Ayrıyeten bijonun dışında arkadaşlar daha geniş uçu, yani yirmi iki yirmi dört ağzı lokmalar vurursam bunlardan civata sıkıp sökeceğim. Nasıl sıktığını ve nasıl söktüğünü de göstereceğim. Bu cihazı alacak arkadaşlar. E, çünkü birkaç yorumda yazmışlardı. İşte şu kadar kalınlıkta civata sıkar mı? Bu kadar kalınlıkta bir önceki cihazda onu soruyorlardı. Arkadaşlar bunun bir alt segmentli cihazdan bunları yapamıyorsunuz. Bu performansı göremezsiniz. Hatta bir videoda da onu özellikle kıyaslamasını yapacağım. yüz kırk, yüz seksen, iki yüz on beş arasındaki farkı hep birlikte görmüş olacağız. Ama cihaz bence kullanış olarak, ses olarak ve performans olarak mükemmel denecek kadar güzel. E, bu cihaz profesyonel de değil arkadaşlar. Bunu altını çizeyim. Yani kataloglarda ve Einhell'in kendi ürünlerinde cihaz performans e, profesyonel olarak geçmiyor. Bir üst segment dört yüz mili torklu profesyonel olarak geçiyor. O da daha Türkiye'ye gelmedi. Onu da merakla bekliyorum. Ee, yeni gelecek ürünler Türkiye'ye Einhell'in yeni getireceği ürünlerin arasında arkadaşlar altmış taneye yakın profesyonel makine geliyor. Matkabından tutun işte elektrik süpürgesinden, torklu vidalamasından birçok daha ürün var, işte pompasından ve bunların hepsi akülü arkadaşlar. Geldiğinde onların hepsini size tanıtırken bana sorduğunuz soruların hepsini cevaplamış olacağım o ürünlerle. Gerçekten artık Devat, Makita, Bosch'un segmentine çıktık mı yoksa hala da onun altında mıyız? Bunları size anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.